Demek istediğimi anladın.
Bence büyük haksızlık.
Tabii.
Senin gibi yapsak daha iyi olur aslında.
Hak etmedi bence.
Yeni müdür hanım.
Evet, tanıştık.
Belli oluyor.
Kızım gitsene başımdan ya, gıcık mısın?
Var ya, bir elbise gördüm, çok güzeldi ya. Bayıldım yani. Renkleri muhteşemdi, çok güzeldi.
Çok güzel kız değil mi?
Güzel de laf mı oğlum, prenses gibi ya.
Oğlum bu kız sana büyük gelir. 8. sınıfa gidiyormuş.
Hiç de büyük falan değil. Biz de 6. sınıfa geçtik. Ne var?
Emre fazla dalma, boğulursun.
Şimdi sana dalacağım. Ne diyorsun sen ya?
O kız sana bakmaz oğlum, ayağını denk al. Hem müdürün yeğeniymiş, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Ne var yani?
Müdür hanımın kulağına yeğeni rahatsız ettiğin giderse cezalardan ceza beğen artık.
Ben kimseyi rahatsız etmiyorum kızım, sen işine bak.
Hı.
Gördün mü, bana güldü.
Bence şu yeni gelen çocuğa gülüyor Emre.
Kızlar, bu gelen benimdir ona göre.
Peki. Zaten bana göre fazla zayıf.
Ay çok yakışıklı.
Gülcan, gruptan atılmak istiyorsun galiba.
Canım öyle demek istemedim. Hoş çocuk yani. Burcu ne acaba?
Sana ne?
Merhaba çocuklar. Çocuklar.
Merhaba.
Merhaba yavrum. Biz okul müdürüne bakmıştık. Bir kayıt işimiz vardı da.
Okulun müdüresi benim teyzemdir. Sizi onun yanına götüreyim. Bu arada ben Petek.
Ben de Selim.
Buyurun.
Ya bu zirzop da nereden çıktı ya? Üf, saçlarını gördün mü şunu, şaklaban gibi.
Ne oldu Emre? Bakıyorum havan fıstıya söndü.
Ya gıcık sussana sen.
Tamam, dersten sonra tekrar görüşürüz.
Tamam.
Petek sana vuruldu. Ben önceden söyleyeyim.
Yok canım.
6'da 4 hoşlanıyor oğlum. Şunun bakışlarına baksana.
Umurumda değil desem.
Şu tombik de bana kesik ama çok kararsızım. 1-2 kilo vermesi gerek. Hayır, bir hamburgerciye gidelim desem 6'da 5 açlığımı bırakmak zorunda kalırım. Bir şey değil.
Yok be abi, sana öyle geliyor.
Ne yapayım abi?
Bir daha ona öyle tatlı tatlı baktığını görürsem canını okurum. Bu kız canımı çok sıkmaya başladı. Bunun icabına bakalım.